Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Roblox oynayacağız. Ee, bu videoyu izliyorsanız diğer videolarında da göz atmayı unutmayın lütfen. Ve abone olup like atıp yorum yazmayı da unutmayın. Bildirimleri açarsanız da videolarıma ilk yorumu ve ilk like siz atabilirsiniz. A- aynı oyunu oynamak istemiyorum. O yüzden Super Hero oynayacağız. Super Hero Tycoon. Bu videoyu biraz kısa tutacağım. Ant-Man, Iron Man var mı? Var. Black Panther olayım bari ben de. Superman de iyidir ama alınmış. Green Lantern. Arkadaşlar. Bu video, bu video çok eğlenceli geçecek arkadaşlar. Şimdi biraz bas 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 bas. Bir kısa video çekmiştim. O kısa videoya göz atıp e, soruma da cevap yazmayı unutmazsanız sevinirim arkadaşlar. E, videomda paylaşın lütfen. Arkadaşlarınıza, sevdiklerinizle paylaşın. Şimdi şuraya gidelim. üç yüz beş lira, vay iyiymiş. Şimdi duvar mı çeksem? Ee, süper kahraman aletlerinin yerini mi hazırlasam? Düşünmeye hiç gerek yok. Tabii ki süper kahraman yerini... Bir de duvara kalmış para, tamam. Onu da yapalım. Heh, tamam. Kaç lira birikmiş? yüz kırk. Hop, alalım. Ee, drop'a ediyorsa yetiyor sadece. İkinci drop. Bas bas bas. Şimdi susma zamanı. Arkadaşlar geri döndüm. Hadi hadi hadi.
Şöyle yapabiliyoruz. Hızlı gitme özelliğimiz var. Şöyle. Çift takla atabiliyoruz yani. Şunu alalım. Birileri çalmadan. bin iki yüz lira. Kim ne yaptı? Kaçalım bence. Burada Iron Man alanı var. Arkadaşlar hala hala Allah'tan para duruyor. Önce bu. Sonra bu. Sonra bu. Sonra şu. Biraz şöyle. Ee, biraz kısa tutmaya çalışacağım. Arkadaşlar gıcık etti ya.
Arkadaşlar. Arkadaşlar kısa tutacağım bunu. Bu video şurası hızlı koşma. Şurası da çift takla. Hızlı koş. Hı. Bu oyunu ben daha önce de oynadım. Ama e, girip çıkın e, çıkıp tekrar girince sıfırlanıyor. <laughs> Öldürdü adam bizi ya. Süpermen hortum atıyormuş. Bari şunu alalım o zaman. Şunu da alalım. Drop'u mu güçlendirsek? Hı. Duvarı yükseltelim. Yavaş yavaş giremeyecekler buraya. Arkadaşlar on dakika on bir dakika gibi tutmak istiyorum videoyu. Yani bu bonus bölüm olacak. Arkadaşlar bakıyorum string yazıyor. Dark gibi bir şey. Çark mı neydi? Unuttum. Ya atlar mısın artık? Çift lak çift takla atlayabiliyorsun. Hadi hızlı. Süpermen malzemelerinden biraz çal. Hayır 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 takalım. Aa, buradan bir de buradan çal. Burası kimin? Benim değil tamam. Kendinden çalıyor gibi olmayayım da. Kırbaç, bunda kırbacını al. Bu sefer buradan geçiyoruz. Bu kimin? Yeri peki.
Buradan bunu al. Buradan da bunu al. <laughs> Hep çalıyoruz arkadaşlar. Bizim işimiz e, hırsızlıkmış. Kırkız. Kırkızlık. Motorunu al. Silahını al. Yeşil fenerin kıyafetini giy. <laughs> Allah'ım yarabbim ya. Inventory. Şuraya koy şimdi. Şurayı kapat. Arkadaşlar bu nasıl sürülüyor? Biraz da torus. Arkadaşlar. Ben böyle çok yapıyorum normalde. Ama ee, videoda daha çok yaptım. Bir kere çıkardım. Ee, o sırada da bir ev soyardım ama bu sefer iki yüz tane atlayamıyorum. Nedense. Arkadaşlar ben mi beceriksizim? Anlamadım ama. Al. Ay atlıyordum. Ba. Atladım sonunda. Adamın alt katına baskın yapacağız. Dur.
Kesti adam bunu. Her şeyimiz gitti arkadaşlar. Çaldığımız her şey gitti. Para birikmiştir iyi. Şimdi on bir bin. Alırım. Lazım para için. Şuraya çoğaltıcı koy. Şuraya da üst kat için hazırlık. Birazdan para toplamaya başlayacağız arkadaşlar. Kasılalım biraz. Arkadaşlar videoyu duraksattım. Bir süreliğine. Aksiyona hiç gerek yok. Şunu alalım. Sonra videoyu bitireceğim. Bitirmeye çalışacağım. Ama aa, unuttum. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Videoyu bitiriyorum. Görüşürüz. Videoya like atmayı, abone olmayı. <laughs> Ben dağılın şaka yapıyorum. Neyse. <clears throat> Devam edeyim. Arkadaşlar, videoya like atmayı, abone olmayı, kanalıma abone olmayı, yorum video bu videoma ve diğer videolarıma yorum yazmayı unutmayın lütfen. Bildirimleri açarsanız da vi- videolarıma ilk yorum ve like siz atabilirsiniz. Paylaşmayı da unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.